Canavar Kardeşler. Galiba Noel Baba hediyeleri getirmiş olmalı. Hemen bakacağım. Çok heyecanlıyım. Ha, neden her yer karanlık? Herkes uyuyor mu? Ah, hediyeler. Dur bir dakika, ışık açmalıyım. Gerçekten okumak istiyorum. Arseny. Ben bunu okuyayım. Selin. Ah, şunları da okuyayım. Selin, Selin. Arseny'de bir tek bu var. Bende üç tane var. Hmm. Ama hemen açmak istiyorum bunu. Hepsini açacağım. Çok merak et. Çok merak et. Aa, elbise, elbise hemen giyeceğim. <laughs> Çok güzel olmuş. Yıldızları da çok sevdim. Şu parlıyor. Bakar mısınız? Acaba diğer hediyelerim ne? Şimdi bunu açacağım. Vallahi çok meraklıyım. Ha? Dur bir dakika. Dur bir dakika. Ayakkabılar. Aa, çok güzel. Ayakkabılar çok güzel taçla birlikte. Çok güzel parlıyor taç. Kurdeleri daha çok severim. Bunları da giyeceğim. Çok güzel oldum. En son büyük hediyeyi açacağım. Acaba bu ne? Çok güzel. Hazır mısınız? Bence beraber açalım. Çok merak ettim. Ah, çok çok çok. Hadi açıl. Tamam, devam. Devam. Aa, rengine bakın. Hmm, çok eğlenceli.
Çok merak ettim. Aa, bakın buna. Çok güzel. Çok güzel bir çanta. Çok güzel, çok güzel. Aa, aa, çıkıyor, çıkıyor. Aa, aa, bakın. Çok şirin. Şuna bakın. Delik var. Ha, kapısı dönüyor. Bu bonbon galiba. Ama paraları da bakın. Para var. Bakın paketlerin üstünde lol yüz para var. Bakın hepsinde öyle. Aa, bu en büyüğü. Hadi bundan başlayalım. Ay ay, telefona benziyor. İşte telefon. Aa, ekranı kırık gibi. Galiba açılıyor. Aa, bakın burada makyaj yapmak için boyalar var. Mavi, pembe, sarı, beyaz. <laughs> Onu kapatalım, şarjı bitmek üzere. Hmm, şimdi bence büyük olanı. Aa, aa, bakın. İşte bebeğin biberonu. Bakın simler var içinde, böyle içiyormuş gibi. Böyle yapınca doluymuş gibi. Güzel akıyor. Aa, acıktın mı? Hadi seni yedirelim. Hı hı. Tamamen içiyor. Bakın. Şimdi bunu açacağım. Çok merak ettim. Ay! Ay, orada bir şey var ama gözlük çıktı. Galiba giyebilirim. Güzel. Paketten bir de bu çıktı. Hadi şimdi bebeği giydirelim. Hı hı. Nasıl oldu bebeğime? Güzel mi? Yakıştı mı? Evet, bence yakıştı. Şimdi de sonuncu. Emzik, emzik, emzik. Aa, kolye emzik. Bakın. Hey, bu da ne? Dur bir dakika açalım bir. Öyle anlayalım. Çok güzel. Hamster var. Arkasında emzik. Hadi açayım, ne olduğunu anlayalım. Mavi gibi ruj. Çok güzel. Emzik değilmiş, rujmuş. Kendime sürmek istiyorum. Hmm, çok istiyorum ruju sürmek.
Aa, yumuşatıyor. Bakın pembeleşti. Çok güzel. Hmm. Hmm. Tamam oldu. Şimdi bebeğimi takalım. Bu da emziğini için tutması gereken bir kolye. Hadi onu geçirelim. Tamam. Aa, şimdi kendime takabilirim. Nasıl, güzel oldu mu? <laughs> Gerçekten güzel. Gözlüğümü de takıyorum. Hmm, havalı. Şimdi bebeğimi koyuyorum. Hı hı. Biraz da pembe almak süreyim. Ama diğer renkli olsun. Nasıl oldum? Güzel mi? Telefonumu koyayım şimdi. Şimdi biberonumu da koyayım. Şöyle. Biraz da telefonumu koyayım. Alo arkadaşlar, benim çantam var.
Uh, bu gürültü de ne?
Yeni bebeğim var.
Gece gece kim gürültü çıkarıyor?
Böyle işte.
Selin? Selin ne yapıyorsun sen burada?
Aa, abi yeni yıl gününe kutlu olsun.
Yeni yıl mı? Selin daha yeni yılı iki gün var. Sen niye gece gece kalktın? Aa, bütün hediyeleri açtın Selin, ne yaptın sen?
Sana da bir tane hediye var ki.
Bana mı? Bana mı? <gasps> Kocaman. Aa, açıyorum. Aa doğru. Daha yeni yıla iki gün var. Açayım mı? Açmayayım mı? Ama çok merak ediyorum. Aa!
Aç aç. Yoksa o gece uyuyamazsın meraktan.
Aa, evet, haklısın.
Abi sana yardım edeyim.
Aa, hayalimdeki PlayStation V R. Hemen kurup oynayacağım.
Hı? Ben de o zaman bebeğim için havuz yapayım su doldurup. Na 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 na.
İşte suyum. Hadi yüzdürelim seni. La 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 la. Gözlüğümü çıkaralım, kırılmasın su altında. Ay, üzgünüm. Ah, gözlerimi biraz yıkayalım. Telefon gibi kırılmasın. <laughs>
Tı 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 tı. Tı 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 tı. Tı tı.
De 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 de.
Tı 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 tı.